Hold a moment in time and look to the sky. When we are frozen in light, not a second goes by.
Lig Radyo İletişim sponsorluğunda kırk bin futbol severi halı sahalarda buluşturan Rakipbul nokta com şimdi de Türk otomotiv dünyasını sahaya çıkarıyor. Sektörün devleri kozlarını bu kez Rakipbul Auto Cup Futbol Ligi'nde paylaşacaklar. sekiz Mayıs'ta start alacak dev şölene katılım şartları ve detaylı bilgiyi rakipbul nokta com'da bulabilirsiniz.
T V sekizin medya sponsorluğunda düzenlenen Auto Cup futbol turnuvasında heyecan giderek artıyor.
Sevgili seyirciler, T V sekizin medya sponsoru olduğu Auto Cup futbol turnuvası sekiz Mayıs Pazar günü başlayacak.
T V sekizin medya sponsorluğunda düzenlenen Auto Cup Futbol Ligi başladı.
T V sekiz futbol takımı Auto Cup turnuvasında farkını ortaya koydu.
T V sekizin medya sponsorluğunu üstlendiği Auto Cup'ta sona gelindi.
Caught under the starlight, starlight, oh, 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 tonight we found heaven in the dark. A silhouette in my mind, it's just you and I. And as the starlight shines, our bodies outline. It's so natural, unbreakable. Won't ever let you go, let you go. Your hand in my hand, here till the end. We are one.
We are one. Find us under the starlight, starlight, starlight. I could die right here in your arms. We are one. Caught here under the starlight, starlight.